Bu adam duvardaki delikten yan komşusunu izliyor. Kızın her halini görebilmek için duvarın dibinden hiç ayrılmıyor. Genç kız ise bu evi yeni tuttu ve yan dairede kimin oturduğundan bile habersiz. Kızı göz hapsine alan adam bir süre sonra ona aşık olmaya başladı. Bu yüzden kız ne yaparsa o da aynısını yapmaya başladı. Bir gün kızın evine yemek siparişi geldi. İyice kontrolden çıkan çocuk kızın kapısının önüne gidip yiyecekleri çaldı. Tam yemeğe başlamıştı ki bir ses duydu. Kız balkondan onu izliyordu ve yemek pişirdiğini söyleyip çocuğu eve davet etti. Çocuk kızla tanışma fırsatı bulduğu için çok heyecanlıydı. Yemekten sonra evine döndüğünde de kız uyuyana kadar onu izledi. Ertesi sabah kız bu kez çocuk için kahvaltı hazırlamıştı. Çocuk kızı tanıdıkça onun gizlice izlediği için kendini kötü hissetmeye başlamıştı. Çünkü kız ona çok içten ve güler yüzlü davranıyordu. O akşam kızın evinde bir erkek sesi vardı. Çocuk merakla onları izlemeye başladı. Kızın neden evde yağmurlukla durduğunu düşünmeye başlamıştı. Tam o esnada kızın beline sarılan adamın kolundan tutup arkasını çevirdi. Daha sonra elindeki neşterle adamı Janice öldürdü. Kızın yüzünde garip bir gülümseme vardı. Cinayeti gören çocuk korkudan bağırmaya başladı. Kız artık duvardaki deliği fark etmişti ve delikten çocuğa bakıp sakın kaçma diye fısıldadı. Çocuk tabii ki de hemen sokağa çıkıp koşmaya başladı ama binanın çatısına çıkmak hiç iyi bir fikir olmamıştı çünkü artık köşeye sıkışmıştı. Devamı ikinci bölümde. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kız eline aldığı falçatayı çocuğun boğazına dayadı ama çocuk aşırı sakindi ve yalvarmak yerine kıza aşık olduğunu söyledi. Kız yanına eğildi ve diliyle çocuğun dudağındaki kanı temizledi. O gece birlikte oldular. Sabah olduğunda kız çocuğun duvarındaki delikten kendi evine baktı ve ne zamandır evini gözetlediğini sordu. Kızın eve taşıdığı günden beri çocuk bu delikten onu izliyordu. Bu yüzden kızın işlediği cinayete tanık olmuştu ve o gece gördükleri ikisi arasında sır olarak kalacaktı. Kız aslında bir tıp öğrencisiydi. Bu yüzden insanların ölümcül noktalarını çok iyi biliyordu. Kızın asıl amacı suçlu insanları bulup onları öldürmekti ve her gün yeni birini buluyordu. Çocuk kızı çok sevdiği için onun cinayetlerine sessiz kalmayı seçti. Hatta kızın işlediği cinayetlerin hepsini çocuk da izliyordu ama bu kez cinayet kurbanı olan kişi çocuğun kuzeniydi. Bu yüzden çocuk ilk defa cinayetin sebebini öğrenmek istedi. Kuzeni sokaktaki kedileri toplayıp onlara işkence yaptığı için kız tarafından cezalandırılmıştı. Çocuk kızı hak verse de bu durumu içine sindiremeyip ondan ayrılmak istedi ama kızdan ayrılmak o kadar kolay olmayacaktı. Devamı üçüncü bölümde. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu çocuk bir mafya grubu tarafından kaçırıldı çünkü seri katil olan sevgilisi mafya liderinin oğlunu öldürmüştü. Çocuğun yüzünü kesen mafya kıza bir mesaj göndermişti. Kız çocuğun yüzündeki yarayı görünce intikam almak istedi fakat çocuk onu durdurdu. Kızı çok seviyordu ve kendi için hayatını tehlikeye atmasını istemiyordu ama mafyanın asıl hedefi kızı bulmaktı. Çocuk bunu bildiği için kızın yerine kendisi gidip teslim olmayı seçti. Mafya grubunun mekanına giden çocuk onlara saldırmaya başladı fakat adamlar birkaç saniye içinde onu yere serdiler.
Biri çocuğun boğazını kesmek üzereyken ayağının dibine bir sis bombası geldi. Etrafı komple sis sarmaya başladı ve sislerin arasından çıkan kız mafyanın bütün adamlarını birkaç saniye içinde öldürdü. Daha sonra çocuğu alıp depodan çıkarttı. Çocuk kıza artık bir hayat borçluydu. Bu yüzden hayatının geri kalanını kıza adamayı karar verdi ve artık o da bir seri katil olacaktı. Filmi sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve beni takibe almayı unutmayın.